Evet, gördüğünüz gibi Limon çok mutlu. Bebek masraflarının üzerine bir de kedi masrafı sanırım kocamı şoka uğratmış. Poz ver. Miau. Anneciğim, sana ne aldık biz? İçinden iki tane büzmeli poşet çıktı.
Aha. Ki. Aa. Yok yok. Onu başka zaman atacağız artık. Saat 5.30'da bıraktı. İyi, tamam. Tamam, sen bir görüş de böyle böyle oldu de. Tamam. Tamam abi.
Bu da hafif. Leş gibi kokuyor.
Oğlum insan hiç
<laughs> 2 saattir çöp kutusunun yerini arıyorum. Ama burada hiç çöp kutusu gibi bir şey yok. Neredeydi?
Delikleri kapatmayın diyor.
Öyle mi yapacağız?
Galiba. Şuralara bir şey koyuluyordu.
Ha, şunlar. Bunlar da şey yani kumun içinde aktif karbon var ya.
Hı.
Bence bu o. Diyor kürenin içine dökün diyor ve max çizgisini aşmayın diyor. Makine çalışırken kedi kumu eklemeyin. Ki yani kumu eklerken diyor çalışırken eklemeyin diyor. Fişini çekin öyle ekleyin diğer zamanlarda da. Eğer diyor çalışırken ekleyecekseniz diyor ekledikten sonra diyor bir kez temizleme tuşuna basın diyor. Tam kameranın karşısına geçti. Ne yiyorsun orada? Arkada duruyordu değil mi? Hı, şurada. Şu yanıyor mu? Basayım mı? Nerede yazıyor Max? Gri yerde mi yazıyor? Ha. Bir dur bir dur. Şimdi değil. Limon. Şimdi değil. Ana. Alışamaz diyorduk. Bu da şimdi tutamıyoruz.
Orada boşluk mu var?
Şimdi geri gelecek herhalde.
Ha, böyle dönecek. Tam tersi dönecek.
Aynen.
De niye bu kadar yavaş hareket ediyor acaba? Yok, yine öyle gidiyor. Ha, şuradan çekiyor.
İyi de boku nereden atacaksın kardeş?
Yo, boku buraya attı. Bak eledi.
Hı-hı.
Kumları temiz kum orada.
He.
Boku buradan eledi. Demek ki şimdi döküldü artık boklar. Şimdi geri geliyor. Gelmiyor.
Şimdi boklar buraya dökülüyor.
Şu an boklar döküldü.
Hı hı.
Şu an boklar döküldü. Gene şuraları siyah olsaymış. Bunlarla uyumlu olurdu. Tamam, daha boklar döküldü. Allah Allah.
Benim telefonu.
Şimdi temiz kum geliyor. Şuraya gidiyor. <laughs> Hadi git.
Kuyruğu da 10 metre anasını satayım.
İşte bu kafasını dışarı çıkartarak yapıyor ya. Bir tık ondan korkuyor. Hadi bakalım, girdi.
Bu ne lan diyor kum.
<laughs> Allah Allah, tanıdık mı kum? Bu kumu tanıyorum. Evet, kafasını çıkararak yapacak yine. <laughs> Yapıyor ya.
İyi de kurtarmıyor demek ki.
<laughs> Ay Limon çok komiksin ya. Yaptı cidden. <laughs> Bak şurada bir yer ıslaktı, yapmış. İyi ya, alıştı. Bak şurada bok var, bakalım ne yapacak. 1 metre önünü algılıyormuş.
Hmm.
Beni algılıyor. O yüzden yavaş hareket ediyor sürekli.
Ha, şimdi düzgün çalıştı. <laughs> Kafandakiler ne? Psst. Ne yaptın?
Marulun falan yanında basıp geçiyor.